Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Brawl Stars videosuyla birlikte sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi logomdaki karakterden de gördüğünüz üzere ve başlıktan da gördüğünüz üzere ilk gün Byron çıkmıştı. Üstünden iki gün bir gün mü? Hatırlamıyorum, kafa gitti işte. Üstünden yeni gelen bildiğiniz üzere 7. gün mega kutusundan buradan Colette çıktı. Evet, kaldı iki karakter. Bildiğiniz üzere Edgar gelecek. Edgar yarın, bilmiyorum, bu video sabah da gelebilir. Yani cumartesi saat 11'de Edgar gelecek. Bunu şimdiden söyleyeyim, kaçırmayın. Lou da zaten bize Brawl Pass'ten gelecek. O yüzden sadece Amber'ımız kalıyor. Çok iyi oldu. Oranımız düşmüş mü bakalım. Bakmadım daha önce ben. Düşmüş. 100 düşmüş. 100 düşmeden bir şey olmaz. Sadece gördüğünüz gibi efsanevi savaşçılar kaldı. Louis'i de alınca biraz daha düşer büyük ihtimalle ama mega kutularımız var burada bir sürü bir sürü. 22 bine kasacağım. Burada bir sürü mega kutularımız var. Dediğim gibi çok büyük bir kutu açılımı, Brawl Pass aldım falan filan. Öyle bir video gelecek. Hemen bir maça girelim. Evet. Karakteri deneyelim. Şöyle açalım sesi. Böyle bağırıyor gördüğünüz gibi. Botlar geliyor. Şöyle dibine girip alalım hemen. Bildiğiniz üzere Colette canına göre vuruyor. Yani canı azaldıkça daha az vuruyor. Buna şey diyenler de var. Vuruşu gittikçe azalıyor diyenler de var. Vuruşu gittikçe azalmıyor. Canı ne kadar azsa Allah, kolsuzluk çaktırmayın. Aldım. Oyunun sesi çok mu açık? Evet, şimdi iyi. Evet. Oo, bu abi. Tamam, bu maç win. Seni şöyle alalım. Ultinin mesafesi çok büyük. Bir dakika, savaş gününden bir şeye bakacağım.
Şu Allah. Bir dakika kardeşim. Videodayız. Videodayız. Yapmayın, etmeyin. Şurada video çekiyoruz. Bu arada şarjda oynuyorum. Biraz kötü oynayabilirim. Bugün de böyle bir video çıktı. Ya, iyi oldu yani. Video çıktı. Hem de karakter çıktı. Bayağı iyi oldu. Bu arada Byron'u 4 seviye yaptım. Kilim çaldı. Yapacak bir şey yok. Allah! Korktum, korktum. Oh, altıma yaptım. Ne diyordum? Ne diyordum? Unuttum. Evet, unuttum. Hatırlamaya çalışıyorum. Aa, çok gıcık oldum. Evet. Evet. Bu da böyle bir beceri. Evet. Bunu yapamayanlar da var. O yüzden bu da bir beceri sayılır. Evet. Kolsuzluk da aktive edildi. Müthiş. Siz de bazen böyle oluyorsanız like atabilirsiniz. Nasıl prim kasılır? Dilenci değilim. Bir like'ınızı alırım. Neredesin kardeşim? 22.000 videosu da gelir büyük ihtimalle. Yani bedavadan 4 karakter almış olacağım. Yok, daha doğrusu Lou bedavaya değil, 170 taşa. Kardeşim madem oradasın söylesene be. Çat. Colette'in ultisini şöyle bir şey söyleyebilirim ki canı azalınca kullanın. Evet. Ultisini tırt gibi kullanıyorum. Çaktırmayın. Tamam. GG'sin brom. Burnumu çekiyorum niyeyse. 5 oldu bile, çok iyi. Böyle bir sesi var. İşte. Gördüğünüz gibi. Bu arada siz Brawl Pass'te kaçıncı kademedesiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben bu sezon pek kasamadım. Sıcak bölge gelse görevlerim var da. Yani pek kasamadım bu sezon. Oba, orada bir fight dönüyor. Oha, o ölmedi mi? Kardeşim ölmedin mi sen hala ya? Üf. Bir geber. Furkan. Oha. Abi, botları çok seviyorum ya. Hayır, onu alamazsın. Ne güzel.
Evet, yeni başlayanlara buradan çok önemli bir tavsiye veriyorum. Piper'ınız varsa Piper'la kutulara dipten sıkın. Ultiniz var ya, ultiniz, şu uçma şeyi. Şu uçma şeyini adamların içine atın. En mantıklısı. Evet, şu anda yorumlar <laughs> ne kadar komik diye olacak. Aha, bug'a girdi. Bug'a girdi. Tekrar oyna diyelim. Böyle böyle kupa kasalım. Dediğim gibi başka size de Byron falan çıktıysa yorumlarda belirtebilirsiniz. Belirtebilirsiniz bu arada. Onun dışında şu anda 32 abonedeyiz. Kesinlikle hedefimiz YouTube'un abonesini geçmek. YouTube ana sayfasını geçeceğiz. Allah! Abi çok uzun değil mi menzile? Bir şey değil mi? Aşırı aşırı uzun. Kardeşim ne yapıyorsun burada? Kırılmadı. Bu iki kutu. Şöyle double vurabiliyor muyuz? Çok Colette oynamadığım için bilmiyorum yani. Şu double hiç vuramıyoruz. Evet. Evet, gideyim de kill alayım. Sıkılmayın ya. Şöyle size skill'lar göstereyim. Evet. Alın size skill. Yok, kardeşime vermiştim. Kardeşim oynadı. Şimdi sıra bende. Bir tur istedi. Yeni çıktığı için. Şimdi sıra bende. Ya o da çok istiyor oynamayı. O yüzden bir tur oynatayım dedim. Allah kahretmesin. Dalga mı geçiyorsun? Ama ben botlar olur diye direkt alıyorum. Tamam, bundan sonra 500 yerde kontrol edeceğim. Bak şurada Barley var. Bot. İzle. Ali YT. Dın dın dırın dın dırın dın dırın. Aga çok şey. Ah. Ah. Bak. Bot öleceğim yine. Allah'ım yarabbim. Bir de bu takipçi çıkıyormuş. Yalnız bunların hepsi niye Türk? Baba Pro. Dın dın dırın dın dırın dın dırın. At ultini. Aferin koçu. Allah!
Evet, heyecandan olur böyle şeyler. Allah! Ya ne yapıyorsun kardeşim? Ben sana yapıyor muyum öyle şeyler? Haydi haydi. Allah'tan bot var ya. Bot olmasa. Piu piu. Benimsin. Evet. Nasıl pro olunur adlı videomuza hoş geldiniz. Evet. Evet. Bak 1, 2, 3. Dördüncü de ulti atıyorsunuz. 4 mermiyi önce boşaltın. Eğer zor durumdaysanız direkt ulti atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama yüksek kupadaysa sakın Shelly'nin içine ulti atmayı düşünmeyin. Canı az olsa bile. Ultisi varsa yine de atmayın. Canı bir olsun. Yine de atmayın. Hadi atıyorum. Aldınız Shelly'yi. Sonra başka birisi geliyor. O alıyor. Uy, ikili gördünüz mü? Smoke iç smoke. Kesinlikle smoke bak. Buralar smoke. Siz hiç mi bilmiyorsunuz oyunu ya? Bak bak bak. Oha, bot değil, bot değil. Tamam, bu sefer ciddi oynayacağım. Sıkılmamanız için gidiyorum. Dalıyorum direkt. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun, haberin olsun. Cici. <laughs> Sen benimsin ya. Sen o iki yükü çaldıktan sonra benim gözümde. Oha, oyuna ne oldu öyle? Ay. Çok kötü hareket yaptım orada ya. Sıkıntı yok. Bu maçtan sonra da bitirelim. Oha, bir anda 6 kişi çıktı. Bak bu maç ciddi oynayacağım. Bak geliyor buradan biri. Kardeşim neredesin? Abi çıkacak şuradan bir yerden ya. Çıkmadı. Orada biri yoksa eğer Alzheimer olmuş olabilir.
Evet. Bu baldan istiyoruz diyenler yoruma bir +1 bıraksın. Gel kardeşim. Sen de Allah, sen bot değilsin. Sen bot değilsin ama bot gibi oynuyorsun. Haberin olsun diye söylüyorum. Ve buna ölürsek şu 1, şu 2, şu 3. Hop, şu da 4. Yat aşağı. <laughs> Yükleri alma. Yüklerimi alma. Kardeşim sana dedim ki 10.923 kere. Yüklerimi alma. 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 Sen ne yaptın? Gittin yüklerimi aldın. Aferin sana. E ben burada beklerim ki. Ne yaptın sen şimdi? Ne yaptın sen şimdi? Al perfect, al al beceri, aferin. Al al al. Ama yüküm fazla ya. Ah, tekrar oyna dedim. Neyse, sıkıntı yok, bir maçta girin. Buradan videoyu sonuna kadar izleyen kardeşime sesleniyorum. Sen var ya sen. Adamın löpçüsün löpçü. AFK. Evet, not AFK. Yeah boy. Tamam, seni almayacağım. 1000 vuruyor, çok az ya. Ama canı çok olunca da perfect vuruyor yani. Abi. A. A. Oyun GG aga. Çok kasıyor. Sizde de kasıyor mu bilmiyorum. Ana kaybetme animasyonu da şey düşüyor böyle geriye. Evet. Bu videoda böyleydi. Gördüğünüz gibi 60 kupa kastık. Direkt 14 dakikada. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay.